Her yerde metro, her yere metro hedefiyle raylı sistem yatırımlarına hız kesmeden devam ediyoruz. Avrupa yakası trafiğini rahatlatmak ve hızlandırmak için İstanbul'un modern raylı sistem ağına yeni bir hat daha ekliyoruz. on iki nokta yedi kilometre uzunluğundaki Eminönü, Eyüp, Alibeyköy raylı sistem hattımızın ilk durağı Eminönü İstasyonu. Eminönü İstasyonu'ndan başlayan metro hattımız, Küçükpazar Haliç, Cibali, Fener, Balat, Feshane istasyonlarını geçerek Eyüp'te teleferikle buluşuyor. Bu proje kapsamında Eyüp Meydanı çevresinde hem ulaşım açısından yaşanan sorunları çözüyor, hem de meydanı tarihi dokusuna ve kimliğine uygun bir anlayışla yeniden düzenliyoruz. Silahtarağa Caddesi'nin bir kısmını yer altına alıyoruz. Hazreti Halit Caddesi'ni yayalaştırıyoruz. Yayaların rahatı ve güvenliği için Eyüp Mezarlığı'nın altından geçen bir tünel yapmayı planlıyoruz. Eyüp'ten yoluna devam eden hattımız Eyüp Devlet Hastanesi, Silahtar Mahallesi, Sakarya Mahallesi, Alibeyköy Merkez ve Alibeyköy metro istasyonlarından geçerek Alibeyköy Cep Otogar İstasyonu'nda son durağa ulaşıyor. Hattımız tamamlandığında Eminönü Alibeyköy Cep Otogarı yirmi dokuz dakikaya iniyor. otuz ayda bitirmeyi hedeflediğimiz hattımızı Metro Haliç Geçiş Köprüsü, inşaatı süren Mecidiyeköy Kağıthane Alibeyköy Mahmut Bey metro hattı ve yapımını planladığımız Eyüp Pierre Loti Minyatürk teleferik hattıyla entegre olacak şekilde tasarladık. Eminönü Alibeyköy raylı sistem hattı, geleneğiyle buluşup geleceğe koşan İstanbul'a armağan olsun.